Arkadaşlar bugün 10 yıl, 10 tane yıllık dağa çıktık. Dağda böyle manzara var. Kapadokya falan yok. Burada arkadaşlar ne var? Göstereyim mi size? Bak, Afyon Kalesi var. Buradan adamlar çıka çıka bütün günlerini harcamışlar. Arkadaşlar buradan çıkıyor çıkıyor. Ondan sonra kaledeki insan da bir vuruyor. Ta aşağı yuvarlanıyor. Bugün buraya gördük. Ta 5 yıllık, 10 yıllık tarihi eser bir şey çıktık. Afyon Kalesi'ne. Buradan düşmanlar, size bir tane hikaye anlatayım mı? Buradan düşmanlar geliyormuş. Gidiyor, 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 gidiyor. Ondan sonra bütün yıllarını buraya harcamış. Ondan sonra manşık, manşık, manşık gelmiş. Adamda bir gram can bile kalmamış. Sopayı alıp pıt, adam ta buraya kadar düşmesin de. Düştü.
Tamam, dur.
Düşer.
Uzakla.
Şöyle basacağız. Afyon Kalesi'ne geldik. Adı Afyon'la iPhone. Böyle manzara var. Lan bizim anneler nerede? Anne! Arkadaşlar böyle manzara var. Baba. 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 Böyle yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Böyle hayır abi manzara ama yakınlaşmış. Tabi onun tepesinde yapacağım da ama aklıma gelmedi. Böyle basamaklar var. Ta bu Osmanlı dönemlerinde kalmış. Ya da peygamber dönemlerinde kalmış şeyler. Bakın, bak, bakın. Taşların nesil tipine bak. Arkadaşlar şuraya yeni bir şey açacak, açılıyor.
Teleferik.
Babamız tepiri açılıyor. Gösterdiğim az önce yeri. Babam da var. Babam da var.
Merhaba arkadaşlar. Afyon Kalesi'ne çıktık. Zorlu bir tırmanış oldu. Şu an iniyoruz. 650 basamak.
Eniştem, abim, halam.
Ama çıktığınıza değiyor. Çok güzel bir Afyon manzarası var. Panoramik.
Evet.
Bayrağın oraya kadar çıkabilirsiniz. En tepede bayrak var.
Ama en tepeye bayrağı çıkarsanız şöyle bir zorluk var.
Yok, bura ne kalesi?
Yürü yürü.
Afyon Kalesi. Tamam, durdur bakalım.
Kardeş. Şimdi durduruyoruz.
Karahisar Kalesi. He, Karahisar Kalesi.
Bay bay.
Şarkılarda var.
Kim yapmış?
Bekle.
Arabada bak.
Bir de taş atıyoruz mahalle. Zombi hahali. İnna Muhammeden Resulullah. Hadi baba yürü bak nereye kadar çık.